Yaş problemlerinden devam ediyoruz. Çözmemiz gereken 15 soru kaldı. Özge'nin yaşının bir tanecik Özge varmış. Tuğçe'nin yaşının oranı. Özge ve Tuğçe iki arkadaş. Özge'nin yaşının Tuğçe yaşının oranı 6 yıl sonra 3 bölü 4'müş. 6 yıl sonra. İken bugün bu oran 2 bölü 3'tür. Bugünkü yani şimdiki bugün diyelim bugün. 2K bölü 3K. 6 yıl sonra ne olmuş bu oran? 3 bölü 4 olmuş. Buna göre bu iki kişinin bugünkü yaşlarının toplamı 2K artı 3K yaşları, bugünkü yaşlarıydı. Bize 5K soruluyor yani. 8K artı 24 eşittir 9K artı 18. Buradan K 6 çıkar. 6 kere 5 30, cevabımız E seçeneği. Aylin'in 5 yıl Aylin diye bir kızcağız var. 5 yıl önceki yaşı. Buket ve Ceren'in 4 yıl önceki yaşlarının toplamına eşitmiş. Bu üç kişinin bugünkü yaşları toplamı 35 olduğuna göre Aylin'in bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi ben bu tip sorular sondan başlıyorum genelde yapmaya. Buket ve Ceren'in 4 yıl önceki yaşlarının toplamı. Mesela Buket ve Ceren'in bugünkü yaşları x olsun. 4 yıl önceki yaşları toplamı x eksi 8 olur değil mi? Ve bu da Aylin'in 5 yıl önceki yaşına eşit. Yani x eksi 2'ye ben 5 eklersem Aylin'in bugünkü yaşını bulurum. 5 ekleyeyim şurada. X eksi 3 oluyor değil mi? Evet. Bu üç kişinin yaşlarının toplamı 35. Hepsini toplayalım. 2x eksi 3 35 olduğuna göre x buradan 38 19 oldu. Bana Aylin'in bugünkü yaşını soruyor. 19'dan 3 çıkartalım. Bugünküleri buraya yazmıştık. Unutmamak için şuraya bugün yazabiliriz. 19'dan 3 çıkarsa 16 olur. 19 Ceyhan bakıyoruz. Doğru. Hocamız burada bir not vermiş. İki kişiden biri diğerinin yaşında olduğu zaman tablo yapılıp yaş farkının sabitliği ilkesi kullanılarak çözülür. Yani hoca bu tip soruları tablo yapıyor. Sonra yaş farkları her zaman eşit olduğu için o yöntemle çözüyor. Benim farklı bir yöntemim var. Ama hocanın iki yöntemini de göstereceğim. Bir babanın yaşı oğlunun yaşının 5 katıdır. Çocuk babasının yaşına geldiğinde babanın yaşı, oğlunun yaşı. Oğluya x dersek baba 5x değil mi? Çocuk babasının yaşına geldiğinde yani aradan 4x zaman geçmiş, baba da 9x yaşında olur. Çocuk da 5x yaşında oluyor. Babanın yaşının oğlunun yaşına oranı ne olur? 9 bölü 5 olur.
Ali ile Veli'nin yaşları toplamı 72'ymiş. Hemen hayal ediyoruz. Bir Ali var, bir de Veli. Yaşlarının toplamı 72 olduklarını söylüyor. Ali, Veli'nin bugünkü yaşına geldiğinde, demek ki Ali küçük, minnak Ali. Veli ondan daha büyük. Ali Veli'nin bugünkü yaşına geldiğinde aradan x yıl geçmiş. Ali Veli'nin bugünkü yaşına gelmiş. Veli de x yıl daha büyümüş. Yaşları toplamı 96 yaşında olacaktır. Şimdi ben 96'dan 72'yi çıkarırsam ne olur? 24. Bu 24 nedir? Bu 24 ne biliyor musunuz? Bakın Ali Veli'nin yaşına geldi. Yani aradan x yıl geçti. Veli de x yıl büyüdü. Yani iki tane x yıl büyüdü. Yani 2x 24'e eşit. X 12. Demek ki aradan 12 yıl geçince Ali Veli'nin yaşına geliyor. Demek ki mesela şöyle diyelim. Bu Ali, bu da Veli. Ali x yaşındaydı. Aradan 12, Veli de x artı 12 yaşındaydı. Aradan 12 yıl geçti. Veli bu yaşa geldi. Veli de x artı 24 yaşında oldu. Öyle düşünelim. Buna göre Veli'nin bugünkü yaşı. Bunlar bugünkü yaşlar bu arada. Bana Veli'nin bugünkü yaşını soruyor. X'in toplamı 72 değil miydi? 72'den 12 çıkarsak 60. X buradan 30 çıkıyor. 30 artı 12 42. Veli'nin bugünkü yaşı 42. Ben bu şekilde çözüyorum. Şimdi diğer iki yolda anlatacağım. Çünkü bazı sorular olur. Belki böyle çözemeyiz. Diğer yollarla çözeriz. Yani daha geniş açıdan bakalım. Öğretmenimizin gösterdiği iki yöntemi şöyle yazdım ki unutmayayım. Mesela Ali A yaşında, Veli B yaşında olsun. Ali neymiş? Veli'nin yaşına gelecek. Bugünkü yaşına gelecek. Yani B yaşına gelecek. Aradan mesela şuraya yazdığımız B eksi A yıl geçerse toplayalım, B yaşına geliyor değil mi? Yani bundan B eksi A yıl geçtiyse Veli'den de B eksi A yıl geçecek. O da 2B eksi A oluyor. Bunları toplarız, 96 eşitleriz. Bunları toplarız, 72 eşitleriz. Bu şekilde iki denklem çıkar ve oradan buluruz sonucumuzu. İkinci yolumuz. Şimdi Veli'ye x yaşında demişiz. Hani Veli'yi sorduğu için Veli'ye x demişiz. Ali ne olur? 70 eksi x yaşında olur. Şimdi <laughs> ne oluyor? Ali Veli'nin yaşına geliyor. Yani x yaşına, bugünkü yaşına geliyor. X yaşına geliyor. Sonraki yaşları da 96 yaşı ya. O yüzden bu da 96 eksi x olur. Sonra bununla bu arasındaki fark, bununla bu arasındaki fark eşit olduğu için bu yöntemle de sorunun cevabını bulabiliriz. Bu yöntemler de kafamızın bir kenarında olsun. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o şekilde yaparsınız. Bir de bu soruların, problemlerin sırrı galiba şuradan kaynaklanıyor.
Soruyu kendiniz düşünmelisiniz. Mesela düşünemiyorsanız işte resimler çizmelisiniz. Bir şekilde cisimleri, işte kalemi, onu bunu kullanarak soruyu anlamaya çalışmalısınız. Bu sorunun içine gireceksiniz ama çok ayrıntıya girmeden, yani böyle basit düşünerek, günlük hayattaymış gibi düşünerek o şekilde kendi yönteminiz oluşuyor galiba. Yani yavaş yavaş bende bunlar gerçekleşiyor. Yani daha yeni tecrübe ediyorum tabii ki bunları. Bendeki tecrübeler bunlar. Neyse, devam edelim. Aycan ile Bircan. Aycan ile Bircan varmış. Merhaba Aycan ve Bircan. Bugünkü yaşları toplamı 36'ymış. Aycan Bircan'ın yaşındayken Aycan diyor ki Bircan'a, "Oo Aycan, ben senin yaşındayken" diyor. Demek ki Aycan daha yaşlı. Bircan daha genç. Minnak Bircan. Bircan 12 yaşındaymış. Ben o zamanlar 12 yaşındaydım diyor. X yıl önce. Demek ki bugün, şuraya da bugünkü yaşları yazayım. X yıl önce dedim bak. Demek ki Bircan bugün 12 artı X yaşında. Şimdi öyleyse Aycan kaç yaşında bugünkü? Mesela ne dedik? Aycan Bircan'ın yaşındayken. Yani Aycan yani 12, Bircan 12 yaşındayken 12 artı X'miş. Tabii X yıl önce, demek ki X yıl eklersek buna Aycan'ın bugünkü yaşını buluruz. 12 artı 2x. Evet. İkisinin bugünkü yaşlarının toplamının 36 olduğunu biliyorum. Ne oldu? 12, 24. 24'ten çıkarsak 12, 3x 12. X buradan 4 çıktı. Bana Aycan'ın bugünkü yaşını soruyor. Ne oldu? 20 olur. 12 artı 2x bugünkü yaşıydı. Oradan da 20 olur. Cevabımız E seçeneği doğru. Diğer sorumuza geçiyoruz. Hayal ediyoruz sorumuzu. İki kardeşinin bugünkü yaşlarının toplamı 20'dir. İki tane minnak kardeşler var ve bunların yaşlarının toplamı 20'ymiş. Bizim yaşımızın toplamı 20 diyor. Küçük kardeş büyük kardeşinin yaşına geldiğinde ikisinin yaşlarının oranı 3 bölü 4 oluyor. Küçük kardeş diyor ki, o diyor, bu küçük kardeş, bu da büyük kardeş. Mesela x yıl önce ben ablamın, bir dakika, küçük kardeş demek ki bu büyük kardeşin şimdiki yaşı. Küçük kardeş bu yaşa gelmiş. Aradan K yıl geçmiş büyük kardeş. Demek ki bu da 2K yaşında. Çünkü neden? Bu bugünkü bu arada.
3K'dan 4K'ya büyük kardeş geçtiyse küçük kardeşin şimdiki yaşı da K eksiltiriz. 2K. Evet, bugünkü yaşların toplamı da 20 idi. Yani 5K 20 eşit. K buradan 4 çıkıyor. Küçük kardeşinin bugünkü yaşı da 8 olur. Cevabımız Ceyhan 22 doğru. Bu yöntemle anlayamıyorsunuz. Mesela bu gösterdiğim yöntemle, iki yöntemle de aynı soruları çözebilirsiniz. Bu tip soruları. <laughs> Ali, Berk ve Can'ın bugünkü yaşlarının toplamı 76. 3 tane bıcırık var. Ali, Berk ve Can. Ve bugünkü yaşların toplamını bizim yaşlarımızın toplamı 76 diyor. Ali, Berk'in bugünkü yaşına geldiğinde Ali minnak Ali'ymiş demek ki. Minnak Ali Berk'in bugünkü yaşına geldiğinde Can'ın yaşı da Berk'in yaşının iki katı olacaktır. Şimdi şuraya bugünkü olsun, tamam mı? Bugün. Bu da gelecekte. Ali, şurası Ali, Berk, Can olsun. Ne diyor? Ali Berk'in bugünkü yaşına geldiğinde X yaşına gelmiş. Aradan A yıl geçmiş aradan. Demek ki Ali A yıl önce X eksi A yaşında. Berk de X yaşındaymış. Çünkü A yıl geçmiş aradan ve Ali Berk'in yaşına gelmiş. A yıl geçtiğine göre aradan X artı A yaşında olacak Berk de. Can'ın yaşı da Berk'in yaşının iki katı olacak. Berk'in yaşı bu olduğuna göre Can'ın yaşı da onun iki katı 2x artı 2A olacak. Bundan bir A yıl çıkarırsak Can'ın bugünkü yaşını buluruz. O da 2x artı A olur. Evet, şimdi sorumuzun başında ne diyorsa Ali, Berk, Can'ın bugünkü yaşlarının toplamı 76. Şunların hepsini toplayıp 76 eşitlersek 2, 3, 4x eksi A artı A birbirini götürür 76. X buradan 19 oldu. Berk'in bugünkü yaşı yani 19'u soruyor. 23 Edirne doğru. <laughs> Arda, Burak ve Ceyhun adlı 3 arkadaşın yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arda, Burak ve Ceyhun 3 tane kankalar var. Üçü çok sıkı fıkı kanka. Arda Burak'ın şimdiki yaşındayken, Arda Burak'ın şimdiki yaşındayken, Arda diyor ki, Arda yaşlı olan, Burak diyor ki, o diyor ben senin yaşındayken diyor, Burak 9 yaşındaydı. Sen 9 yaşındaydın diyor. Şimdi şuraya bugün diyelim. Burada işte artık ne olursa. Burası bugün. Bu Arda olsun, bu Burak olsun, bu da Ceyhun olsun. Şimdi Arda Burak'ın şimdiki yaşındayken Arda Burak. Arda diyor ki Ben Arda Burak'ın şimdiki yaşındayken, yani Arda X yaşında olsun, Burak'ın yaşı X olsun. Ben senin yaşındayken diyor, yani aradan A yıl önce, A yıl öncesinden bahsediyor. Demek ki A yıl sonra X artı A olacak. A yıl öncesinden bahsediyor. Ben senin yaşındayken sen 9 yaşındaydın diyor. Demek ki nasıl 9 yaşındaymış Burak? A yıl öncesinden. Yani bu X dediğimiz yapı öyleyse aslında A yıl öncesi olduğuna göre bu 9 A yıl önce ki ifade. Yani 9 artı A olacak X dediğimiz yapı. X yerine direkt X'i silip 9 artı A diyelim öyleyse. Şurası da 9 artı A olacak. 9 artı A. Çünkü bundan A yıl çıkarırsak 9 olur değil mi? <clears throat> Tamam. Ceyhun Burak'ın şimdiki yaşına geldiğinde, Ceyhun Burak'ın şimdiki yaşına geldiğinde Ceyhun en minnakları o zaman. Ceyhun diyor ki Burak'ın şimdiki yaşına geldiğinde, yani 9 artı A yaşına geldiğinde Arda 24 yaşında olacaktır. Evet. Aradan bir dakika. Ceyhun artık kaç yaşındaysa Ceyhun'un şimdiki yaşı mesela Y olsun, tamam mı? Başka bir ifade gireceğim işin içine. Dur bir dakika. Başka bir ifade girmek zorundayız. Ceyhun Y yaşında olsun bugünkü yaşı. Buraya bugünkü yaşları yazıyoruz ya. Şurada X yazıyordu. Bunun yerine X yerine 9 artı A yazmıştık. O yüzden şurayı düzelttim şöyle sadece. Şimdi şuraya ne dedik? A yazıyoruz dedik ya. Mesela işte Y dedik ya, Ceyhun ne diyor? Ceyhun Burak'ın bugünkü yaşına geldiğinde. Yani biz Y'yi ne yapmalıyız ki 9A artı olsun. Mesela Y'den Y çıkartıp artı 9 artı A yıl geçsin. Böyle bir ifade o zaman 9 artı A yaşına göre. Yani Ceyhun Burak'ın şimdiki yaşına geldiğinde Arda 24 yaşında oluyor. Yani Arda'nın şu an bugünkü yaşı 9 artı 2A'ya bu kadar yıl geçecek. Eksi Y artı 9 artı A ve 24 yaşında olacakmış. Buradan ne oldu? 3A eksi Y 6 çıktı buradan, tamam mı? Sonra biz 3'ün yaşlarının toplamının 54 olduğunu biliyoruz. <clears throat> 3'ün yaşlarının toplamı, yani şurası bugünkü yaşları toplamı, toplayalım. 18 artı 3A artı Y eşittir 54. 18'i çıkartayım. 8, 9, 10, 12, 13, 14, 6, 4, 36. 3A artı 7 36 çıkar. Y'ler gider. 6A 42 ise A7 çıkar. Bana Burak'ın şimdiki yaşı soruyor. 9 artı 7'den 16 olur. Cevabımız B seçeneği 24 B doğru.
Bir annenin yaşı kızının yaşının 2 katından 3 fazladır. Annenin yaşı kızının yaşı. Kızının yaşının ne 2 katından 3 fazlaymış. Bunlar bugünkü yaşları, tamam mı? Eğer anne 5 yıl erken, 5 yıl erken diyor, 5 yıl ehtiyar olacak. Yani erken diyor, ehtiyar oradan gelsin. Ehtiyar olacaksa 5 yıl ekleyelim. Kızı da 4 yıl geç doğsaydı, yani geç genç olacak. 4 yıl daha genç oluyorsa x eksi 4 olacak. Annenin yaşı kızının yaşının 3 katından, annenin yaşı kızının yaşının 3 katından bir fazla olacaktır. Annenin şimdiki yaşı, yani bize 2x artı 3'ü soruyor. Hemencik çözelim. 3x eksi 12 artı 1 eşittir 2x artı 8. X buraya geçti. X 19, 38, 30, 40, 41 oluyor. Yani 25 Denizli. Burada kalalım. 7 sorumuz kaldı. Onlar da diğer videoda olsun. Görüşmek üzere. Böylece yaş problemleri bitecek diğer videodan sonra inşallah. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.